Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Gidenin katlandığı hileli bir oyun bu. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.